Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Rüzgar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars serimize yeniden devam ediyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar bildiğiniz gibi dün sizlerden e, şeyi bahsetmiştim. Arkadaşlar dün Rosa da çıkardım belli. Bakın arkadaşlar, çıkardığım karakterleri sayıyorum size. Rosa çıkardım, Penny çıkardım, Brock aldım. Yani Brock kupa yolundan aldım. Jessie'yi aldım kupa yolundan arkadaşlar. Barley'i de ben aldım. Neyse hadi başlayalım hemen. Hemen tek hesaplaşmaya girelim. Orası daha kolay oluyor çünkü. Oradan birazcık kası yaparız, sonra savaş topuna gireriz arkadaşlar. Hadi başladık şimdi. Şimdi adam bakın. Bu yol bana çok kolay oluyor arkadaşlar. Bak şimdi. Arkadaşlar bakın. Böyle vuruyorsunuz. Buradan da şöyle. Sonra ultiyi basmayacağım şimdi ama. Ultiyi basmayacağım. Bakın arkadaşlar kesin şurada. Biliyordum orada olduğunu. Şimdi ben gidiyorum oraya. Ama kaçtı tabii korkak tavuk gibi. Ama benim kilim oldu. Şimdi arkadaşlar Colt var. Şimdi arkadaşlar Arkadaşlar ah be. Neyse arkadaşlar üç kişi dört kişi kala şey oldum, beşinci sıraya girmişim. Çok iyi. Şu an bir daha başlarım maça. Bu sefer birinci olayım mı arkadaşlar? Göreceksiniz. Şimdi birinci olacağım. Şu kutuları bir kırayım. Daryl'ı keselim mi arkadaşlar? Bence keselim. Yorumlara yazın. Aa arkadaşlar adam benim ismimle aynı ismi koymuş. Arkadaşlar Arkadaşlar elektrik süpürgesi çalıştı da arkadaşlar C K beni kesemez şimdi mesela. Şöyle şunu da keserim. Bunu da keserim. Hani şuradan bro şeyi de keseceğim. Birazdan. Bakın arkadaşlar böyle burayı da keseceğim. Bak yerinden kıpırdamıyor ya böyle arkadaşlar. O zaman da daha kolay oluyor füze atmam. Hadi bakalım gidelim. Bakın arkadaşlar burada emojilerim var. Şuradan Brock. Bakın arkadaşlar şimdi şunu da alıyorum. Bay bay. Birinci olduk arkadaşlar. Ben size demiştim. Birinci olalım demiş olacağım demiştim. Arkadaşlar tekrar oyna diyoruz.
Ben sana ne diyeyim anne? Hiç laftan anlamayan sabit bir adam. Yani patron kesilsin, ne diyeyim?
Arkadaşlar şimdi
Bir de bir de kusura bakma da çok bencil.
şuradan.
Yani yani kusura bakma. Ben kendi babam olsa da bu şekilde konuşurum.
Arkadaşlar.
Sen demiyorsun, doğruya doğru.
Şimdi şunları alacağım arkadaşlar, ah be.
Ay bencil.
Neyse yedi kişi kaldı.
Karısı ayılıyor, bayılıyor.
sekiz kişiyi öldüm.
Bu adam, bu kadın yalnız değil. Başında kocası var.
sekizinci sıraya geçtim zaten.
Yani sen nasıl kocasını bırakıyorsun?
on kupa oldu. sıfır kupa da gitti. sıfır kupamız gittiyse
Nasıl bırakıyorsun yani?
arkadaşlar şunu da alıyorum.
Çok fazla bencil anne. Hiç yani eskiden de bencilmiş aslında, bak şu an hala bencil.
Kutuyu alıyorum. Bakın arkadaşlar burada bir karakterimiz var. Adama bildiğim kutu kırmızısında yardım ettim ben arkadaşlar.
Evet, çok bencil.
Adam ben alırım. Ve şuradan Daryl'ı da arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar bir saniye. Arkadaşlar Arkadaşlar e, şey öldüm. Elektrik süpürgesini çalıştırdı da annem, o yüzden bir konsantre olamadım. Ama neyse ki altıncı sıraya girebildim. Orada normalde ben yenerdim. Ama yenemedim. Çünkü elektrik süpürgesini çalıştırdı annem. Şu an bu sefer ama hep artık birinci olabilirim. Şimdi arkadaşlar göreceksiniz. Bu maç birinci olacağım. Diyeceğim demiş diyelim size. Ama olabilirsem olacağım. Bakın arkadaşlar mesela adamımızı keselim. Bakın arkadaşlar birinci adamımızı kestik. yedi kişi kaldı hemen. Şu kutuyu da alayım. Arkadaşlar ben uzaktan vurunca daha çok hasar işliyor, işitiyor. Bakın arkadaşlar yüz on altı vurdu. Bedavaya kutu aldık. Şimdi şöyle şuna da. Adam Poco olmuş zaten. Adam Poco olmuş ama benim için hiç zararı yok.
Böyle kesebiliyorum arkadaşlar ben adam. Yani ne bileyim. Adam kesebiliyorum. Ama birazcık da kaçabilecek, kaçmak lazım. Oyunda öyle bir şey daha var. Kaçmazsak olmaz. Bakın arkadaşlar, adam mesela bana böyle vuruyor. Ben burada pusacağım, bekleyeceğim. Burada böyle pusacak, bekleyeceğim. Adam oradan gelecek, ben de buradan bam yapacağım ve ölecek. Bakın arkadaşlar, tekrar oyna diyoruz. İki kere birinci olursam yirmi edecek e, kupam. Bu sefer de yirmi edince de daha zor olacak. Yani kupayı alabileceğim. Belki, belki de alamayacağım. Çünkü kupam yeter mi yetmez mi bilmiyorum. Penny iyi vuruyor arkadaşlar. Bir de onu da söyleyeyim. sekiz kupa geldim. Arkadaşlar bir tane on kupa, bir tane daha on kupa alırsam belki gene bir al alabilirim o kupayı. Altın alacağız zaten, bir şey yaramayacak. Sonra görev yapacağım arkadaşlar. Brock'un görevleri yok ama Rosa'nın görevi var. Bir de savaş topunda görevi var. Savaş topunu yaparım hızlıca. Ha, tamam arkadaşlar, şimdi çıkacağım. Buradan çıkış diyorum, çıkış diyorum, çıkış dedim. Bakın arkadaşlar, şimdi Rosa'nın görevi var bir. İkincisi de şunun görevi var. İki. İkisinin de görevini yaparsam olabilir. Arkadaşlar bazı var. Brawl Pass'te baz. Brawl Pass'ten adam baz almış. Adam baz almış. Squeak. Squeak. Bu, bu bunları istiyorum aslında ben. İşte ben bu karakterleri almak istiyorum. Ama işte Brawl Pass almam lazım onun için de. Zor işte Brawl Pass almakta, o yüzden alamıyorum. Arkadaşlar yarı kalple kestim. Ayısı, ayısını kesemedim ama ayısı beni kesti. Şimdi ben o ayıyı kesecek bu baz. Baz o ayıyı bir kesti diye. Bakın arkadaşlar, şimdi işte başladı.
Şimdi ben oradan başlattım maçı. Yani zaten maç başlamıştım. Şey savaşı başlattım orada. Ben savaşı engellemedim. Savaşı başlattım. Savaş oldu. Ben e, şey yaptım. Engelledim topun gol olmasını. Ve onlar da oradan gol attı.
Bir sizin geldiğiniz. Düşün bir kardeşinin
Tamamdır.
Yani şimdi ben ne oluyor belli olmuyor.
Ben de böyle gol attım. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle üç savaş kazan, tamam.
Şarjlıyla. Sonra da şey, burayı da silerim ben
Tamam, iki tane yüz kaç ediyor? iki yüz ediyor madem. iki yüz param olacak şey onları aldıktan sonra.
Buradan gidiyoruz çıkıyoruz ya sürekli. Burası çok kirleniyor. O arada biter işte, hallederiz.
Şimdi onu oraya koydular ya, işlemez çünkü ben direkt buradan gol atabilir miyim? Atamadım arkadaşlar.
Onlar geldiler kalmaya.
Buradan sektim.
Sohbet ediyoruz, muhabbet ediyoruz. Ondan sonra.
Bakın arkadaşlar Jesse'yi keselim ilk önce bir.
Ezgi'nin sınıf arkadaşının annesi Kübra diye sürekli ben de onlara gittim hatta kalmaya.
Şuradan.
Ondan sonra işte hayır hayır onların da kayınvalidesinin yazlığı var.
Bak bana vurma boşuna.
Burhaniye'de Burhaniye'ye geliyorlar onlar da yazlığa.
Çok pas vereceğim belki.
Ondan sonra ben de onlara gittim kalmaya işte.
Ama sana.
Onlar bize geldiklerinde tabii işte biz
Adama pas verdim arkadaşlar. Adam da şimdi oradan idare etmeye çalışacak topu ama belki de ölecek, belki de gol atacak işte.
yiyoruz, içiyoruz. Ondan sonra rakı sofrası beraber. Ondan sonra şey de var.
Bu kadar basit.
Annem de var. O zaman o zaman Elif abla da vardı.
Boşuna vurdu yani arkadaşlar bana kısacası.
Elif abla da onlar vardı. Onları çok kalabalıktık.
Öyle.
Ondan sonra şey
Bedavaya kop, top kattığını sanıyor ama yanıldı arkadaşlar.
yeni geldi. beş yaşında çocuk. Ama çocuğu çok sessiz büyütmeye alışmışlar. Ondan sonra bizim de müzik falan açık. Hani eğleniyoruz yani. Müzik açıyor, şarkı söylüyor. Her zaman yaptığımız şeyler.
Adam vuramadı ya arkadaşlar. Adam vuramadı.
Ama o, ondan önce Elif ablalar geldi kaldılar. Biz Elif ablalar kendi müzik açtık, oynadık artık. Yani rakı içtiğimiz için değil.
Şunu alayım.
Normalde de biz müzik açıp oynarız.
Topu aldım arkadaşlar. Gidiyorum.
İçeride. Annem çok sever mesela açar oynar ondan sonra.
Dibine gireceğim kalenin. Bu kadar.
Neyse şey oldu işte mesaj attı Sahil.
Bitti. Maç bitti arkadaşlar.
Abi işte
Basit ya arkadaşlar yani. Basit ya.
kısarsanız
Ya basit.
yani çocuğu uyutamıyor saat
Bu maçlar basit oluyor benim için.
Neyse ben de.
Yani bir alakası olmuyor. Basit maçlar.
Kısmıyorum sesini bak çocuğu uyutacaklar. Kısmıyorum. Neyse tamam kısmadı.
Sana yapsaydın sensiz suçlu ben çaktırmadan.
Ha, ben hallederdim.
Şunları Squeak var arkadaşlar diğer takımda. Squeak'i kes. Squeak şey yapıyor. Engelliyor bizi.
Neyse sonra işte öyle duruyordu.
Squeak'i kestim.
Çocuğu uyudu falan. Devam etti. Yani kısmadı artık. Neyse sonra kız geldi.
Arkadaşlar şunu da kestim. Squeak geldi ama şimdi de.
Sahil de vardı nerede zaten? O gün babasını doktora falan gidiyorlardı.
Ondan sonra işte konuştu, bir şeyler söyledi.
Ya Squeak çok zor karakter ya.
Ben de bir saati var. Hani bu saat on buçuk değil de bu saat on iki.
Al işte öleceğiz.
Tamam, on ikiden sonra yapmamam.
Arkadaşlar yenildik mi yendik mi hiç haberim yok ama bu golü yedik kesin.
Annem bir şey anlatmaya çalışıyor.
Gol yedik kesin.
Falan diye. Anneme de saygısızlık oluyor.
Yani ben de bilmiyorum.
Annem de diyor ki ben sizinle ben ev sahibiyle konuşuyorum.
Ben de sahibiyle seviyorum.
Ondan sonra annem de ondan sonra bir sinirlendi.
Birazcık topu uzaklaştırıyorum.
Yani annem çok
En azından topu uzaklaştırdım arkadaşlar.
yani hani laf
Tamam, Baldi tuttu. Baldi vur.
Annem de şöyle diyor. Ben de hiç sevmem öyle şeyleri.
İşte belliydi zaten atacakları.
Laubali olmaz yani.
Onlar da Squeak var arkadaşlar. Belli.
Laubalilikten
Ya hani
Tamam, annem de saygısızlık.
boşuna kendimizi tüketmeyelim çünkü yenileceğiz. Yani onlar da Squeak var kocaman.
Bir şekilde gitti.
Alın işte.
Bir yan komşu onlar arkadaşlar.
Onlar da Squeak var.
İşte o ertesi gün
Squeak olunca da biz yeniliyoruz böyle.
sesi kısmadı. Sonra gece bir buçuk olmuş. Biz fark etmemişiz. Yeşilköy'de yani.
Neyse şimdi şu maçı da kazanalım, bitirelim ya.
Bir buçuk olduğu için fark ettik. Biz hemen kapattık.
Şu maçı da kazanmak istiyorum ya.
Akşamın ertesi gün
Arkadaşlar şu maçı kazanayım. Rosa'nın görevi de bitsin hemen.
Hani bir misafir var sana gelmemesi gerekiyordu. Ayıp falan dedi. İşte Yeşilköy'de. Onlar daha küçükler, çok bilmiyorlar. Bizden de küçükler.
Arkadaşlar bu arada orada yenme ihtimalimiz vardı.
Şey yapmak istemiyorum.
Ama onların takımında bir de daha da şey güçlü karakter vardı.
Ben ya ben
Squeak da güçlü ama bayağı güçlü Squeak. Kromatik bir de. Öyle düşünüyorum ben. Kromatik miydi acaba? Gerçekten kromatikti ya. Kromatik aynen. Kromatik ama bizi kromatik yaptı ve bizim takım güçsüzdü.
İşte rakı içtik, geldik eve.
O yüzden yani biz de kaybediyoruz.
Ay anne gece bir buçuk burada açacak.
Bu görevi aldık. Bunu aldık. Tamam, bunu da bu görevi de yaptık.
Açmış müziği oturuyormuş. Açacak açacak.
Tamamdır.
Kapıyı kapatıyor.
Kupa yolundaki şeyler daha iyidir.
Ay biliyor beni. Kasım
Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadar da görüşürüz. Bay bay.
Ondan sonra ben de.